yılın o heyecanlı dönemi geldi ve birkaç hafta içinde green card çekilişi kayıtları başlıyor birkaç önemli duyuru yapmak istedim. Çekiliş Ekim başında başlayıp Kasım'ın ilk haftasında bitecek. Sonuçlar Mayıs ayında açıklanacak ve talihliler Ekim 2025'ten itibaren mülakatlara çağrılacak. Başvuru ekrandaki web site adresinden ücretsiz olarak yapılabiliyor. Başvurular Ekim ayında başlayacak. Henüz başlamadı. Dikkat edin. Başvuru sırasında artık pasaport gerekmiyor. Green Card alabilmek için minimum lise mezuniyeti veya iş tecrübesi şartı var. Eğer şartları sağlamıyorsanız boşuna başvurmayın. Son gün site çok yoğun olabiliyor. Başvurunuzu son ana bırakmayın. Evliyseniz eşinizle ayrı ayrı başvurarak şansınızı iki katına çıkarabilirsiniz. Başvuru formunu bir oturuşta tamamlamanız gerekiyor. Kaydedip daha sonra devam etme seçeneği yok. Dolayısıyla başlamadan önce mutlaka dijital fotoğrafınızı hazır edin. Sonuçlar e-mail veya posta ile gönderilmiyor. Başvuru onay numaranızı iyi saklayın. Fotoğrafını çekin, kaybetmeyin. Mayıs'ta sonuçlar açıklandığında bu numara ile kontrol edebileceksiniz. Son olarak olarak dolandırıcılara dikkat edin. Başvuru tamamen ücretsiz ve kendiniz yapabilirsiniz. Sorular aşağıya.